Orta Doğu Gazetesi, gazete işte Türkiye'nin hali diyor ve dedeler bile iş arıyor başlığını kullanıyor. Türkiye İş Kurumu'na geçen yıl 65 yaş üstündeki 4566 kişi iş başvurusunda bulunurken sadece 207'si işe yerleştirildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, MHP Ankara Milletvekili Özcan Yeniçeri'nin 65 yaş üstünde iş için İşkur'a kaç kişinin başvurduğuna ilişkin soru önergesini yanıtladı. Çelik'in verdiği bilgiye göre İşkur'a başvuran 65 yaş üstü kişilerin sayısı 2002'de 793 kişiyken 2003'te 342'ye, 2004'te 306'ya, 2005'te ise 306'ya düştü. Başvurular 2006'dan itibaren artmaya başladı ve 832'ye çıktı. 2008 yılında rekor kırarak 9413 kişiye fırladı. 2009 yılında bu sayı 5479'a, 2010 yılında ise 3123 kişiye geriledi. Ancak 2011 yılında yeniden artarak 4566 kişiye yükseldi. 2011'de 65 yaş üstündekiler arasında en fazla iş başvurusu 1042 ile Osmaniye'den geldi. Yeni Çağ Gazetesi, gazete MHP Kayseri Milletvekili Yusuf Halaçoğlu'nun sözlerini başlığına taşıyor. Elinizi verirseniz kolunuzu isterler. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili Yusuf Halaçoğlu, Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun yeni Ermenistan açılımını Ermenilere iyi niyet göstergesiyle yaklaşmanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir zaman kabul etmezler. Onlar çünkü varlıklarını kin üzerine kurmuşlar. Hayallerinde büyük bir Ermenistan var. Bu nedenle ne işgal ettikleri Azerbaycan topraklarından çekilmek ne de Türkiye'deki bir takım isteklerinden vazgeçme çabası içerisinde hiçbir zaman olmazlar sözleriyle değerlendirdi. Halaçoğlu şöyle devam etti. Ne yaparsanız yapın, elinizi verirseniz kolunuzu isteyeceklerdir. Ermenistan eğer bize kendisi adam gibi yaklaşacak olursa ancak o takdirde normal ilişkiler kurulabilir. Aksi takdirde bir kısmından çekilirse gibi sözler olmaz. Öncelikle bir kısmı diye bir şey yok. Dünyanın hangi ülkesinde bir ülkenin topraklarının işgal edilip bir kısmının verilerek onlarla masaya oturulabilir? Azerbaycan'ın topraklarının bir kısmının geri verirse diye bir sözün söylenmesi bile tehlikeli bir durumdur. Ne demek yani ondan sonra durumu düzelteceksiniz? İşgal edilmiş topraklar işgal edilmiş olarak kalacak demektir bu. Neyle vazgeçecek sonra?
Akşam gazetesi ilk kurşunu atan dört yola şeref madalyası verilsin başlığını kullanıyor. Milli mücadelenin başlangıcı sayılan ve gazeteci Hasan Tahsin'in attığı ilk kurşunla adını tarihe yazdıran İzmir'e rakip geldi. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde İzmir'den yaklaşık 6 ay önce ilk kurşunun Fransız ve işbirlikçi Ermenilere atıldığı ortaya çıktı. Tarihi belgeyi Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Şefik Çirkin gün yüzüne çıkardı. 1992 tarihli bir dilekçeye cevaben yazılan Genelkurmay cevabında ilk kurşunun İzmir'den önce Hatay Dörtyol'da atıldığı doğrulanıyor. MHP'li Çirkin bir kanun teklifi vererek konuyu meclis gündemine de taşıdı. Çirkin, milli mücadelenin dört yolda atılan ilk kurşunla başladığını belirterek dört yola şeref madalyası verilmesini talep etti. Aydınlık Gazetesi, çekin itibarı kalmadı başlığını kullanmış. Yeni çek yasası mahkemeye düşen karşılıksız çek sayısında patlama yaşanmasına yol açtı. Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Erkan Akçay, çekin itibarının kalmadığını belirterek mahkemeye düşen karşılıksız çek sayısında 13,5 kat artış yaşandığını bildirdi. Çekte hapis cezasını kaldıran 6273 sayılı yasanın 3 Şubat 2012 tarihinde yürürlüğe girmesinden sonra çekin itibarı azaldı. MHP Milletvekili Erkan Akçay, çekin yasadan önce nakit paradan sonra en güvenilir ödeme aracı olduğunu hatırlatarak 6253 sayılı kanunla karşılıksız çek verenlere hapis cezası kaldırılarak sadece idari yaptırım getirilmiştir. Böylece çek herhangi bir ödeme senedinden farksız hale gelmiştir. Ekonomik bir suçtan dolayı hapis cezasının kaldırılması doğrudur. Ancak hapis cezasının kalkmasıyla ödeme imkanı mevcutken çek alacaklısından mal varlığını gizleyenlere yönelik caydırıcılık ortadan kalkmıştır dedi. Yeni Çağ Gazetesi, Engin Yurt MHP Ordu İl Başkanı başlığını kullanıyor. Ordu eski milletvekili Cemal Engin Yurt MHP İl Başkanı oldu. 3 adayın yarıştığı kongreyi 262 oy alan Engin Yurt kazandı. Engin Yurt'un rakiplerinden Yaşar Pamuk 174, Naci Şanlıtürk ise 97 oy aldı. 2 oy geçersiz sayıldığı kongrede divan başkanlığını MHP Genel Başkan Yardımcısı Reşat Doğru yaptı.